Merhabalar sevgili 7. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan Türkçe öğretmeniniz Cemal Hoca. Sizinle birlikte birinci temanın sonuna geldik. Tema sonu değerlendirme çalışmalarını birlikte bu videoda çözeceğiz. İlk sayfamızda Hezarfen Ahmet Çelebi ile ilgili bir metin var ve bu metinle ilgili bize basit 4 tane soru sormuş. Bu 4 tane soruyu zaten kendin de çok kolay cevaplayabilirsin. O yüzden hızlıca cevaplayalım ve nereye geçelim? Testlere ve etkinliklere geçelim. 1. Ahmet Çelebi'nin Hezarfen lakabını almasının nedeni nedir diye sormuş bize. Uçma tasarısını gerçekleştirdiği ve geniş bilgisinden dolayı halk sevgili öğrencim ona bu lakabı takmış diyeceğiz. Hemen seninle ikinci sorumuza geçeceğiz. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin yaşam öyküsünden yola çıkarak bir icat ortaya konulmadan önce yapılması gerekenleri aşağıya yazınız demiş. Araştırmalar, incelemeler ve deneyler yapmalıyız ve benzer çalışmalar varsa onlardan faydalanmalıyız. Sevgili öğrencim diyorum ve 3'e geçiyorum. Ahmet Çelebi'nin uçma deneyimini hangi kaynaktan öğrenmekteyiz? Metnimizde yazıyor sevgili öğrencim, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden öğrenmekteyiz diyoruz. Hezarfen Ahmet Çelebi başlıklı metnin türünü belirleyip aşağıya yazınız demiş. Metnimizin türü elbette ki biyografi olacak diyoruz. Seninle hemen 5. soruya geçiyoruz. 5. soruda, 6. soruda, 7. soruda test var. Çok güzel. Çözmesi çok zevkli. Hadi gel hemen çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır demiş. A. Senin bu konuşmaların kabak tadı vermeye başladı. Kabak tadı vermeye başlamak bir deyimdir. Çünkü burada kastedilen gerçekten kabak tadı değildir sevgili öğrencim. Sen de bunu tek başına kolaylıkla yapabilirsin. Ben inanıyorum sana. Bu konu üzerinde az kafa yormamışsın. Kafa yormak bir deyimdir. 42 yaşında ve tanınmış bir yazardır. Burada herhangi bir deyim yok. Daima başı dik olacak, kimseye boyun eğmeyecek. Başının dik olması ve boyun eğmemek sevgili öğrencim deyimdir diyoruz. Kalemi alıp seninle Ceyhan'ı işaretliyoruz. Hemen nereye geçiyoruz? 6. soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli fiil yoktur demiş. Sevgili öğrencim, en hızlı fiil bulma yolunu ben sana konu anlatım videosunda ne yaptım? Anlattım. Hatta böyle en hızlı logosu var o konu anlatım videosunda. Lütfen ama lütfen fiilleri bulmakta zorlanıyorsan o 4 dakikalık videoyu mutlaka izle. Şimdi bize 4 tane cümle vermiş, hangisinde çekimli fiil yoktur diye sormuş. Sana en hızlı yolunu gösteriyorum. Şuradaki kelimeyi alıyorsun. Burada ne yazıyor? Okumalısın diyor. Bunu ma ekiyle olumsuz yapabilir misin? Ona bakıyorsun. Okumalısın yerine ne diyebilirim? Okumamalısın diyebilirim. O zaman buradaki fiildir. Bitti. Hemen bir tane daha yapalım. Gezeceksin yerine gezmeyeceksin diyebilirim. O zaman buradaki fiildir. Karıştır yerine karıştırma diyebilirim. O zaman buradaki fiildir. Ama lütfen C'ye bak. Mor, kırmızı ve mavinin karışımıdır. Bunu ma ekiyle olumsuz yapamam.
Nasıl olumsuz yaparım? Mor, kırmızı ve mavinin karışımı değildir diye olumsuz yaparım. Eğer bir şeyi değildirle olumsuz yapıyorsak orada isim vardır. Ma ile yapıyorsak fiil vardır. O yüzden neyi işaretleyeceğiz? Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Bu taktikleri öğrenmek için sen ne yapacaksın? Konu anlatım videolarını izleyeceksin. Lütfen izle. İzlemeyenler çok şey kaybediyor diyorum. Ben nereye geçiyorum? Onları arkada bırakıp 7. soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerde çekimli fiillerin hangisi farklı bir kip almıştır diyor. Bize farklı kip diyorsa ne yapacağız? Ne yapacağız? Konu anlatımda anlattım size. Ne yapmamız lazım? Kipimiz haber kipi mi yoksa dilek kipi mi? Ona bakmamız lazım. Bunu yapabilmek için haber kiplerini ve dilek kiplerini ezbere bilmemiz lazım. Hadi gel şimdi sorumuzu hemen çözelim. Denizli'den başlıyorum. Zenginleştirir diye bitti. Hocam R sesini duyduğumuz zaman aklımıza geniş zaman gelir. Geniş zaman bir haber kipidir. Ve geniş zamanın olumsuzunda bu R kipi kaybolur. Mesela israf etmez diyor. Etmez'i olumlu yapalım, R'yi duyalım hemen. İsraf eder. R'yi duydum hocam. Yine bunu nereye atacağım? Haber kipine atacağım. Neden? Çünkü R geniş zaman demektir. Şimdi Ceyhan'a bakmanı istiyorum. Bulacaksın demiş. Acak eceyi görünce aklımıza ne gelir? Gelecek zaman gelir. Gelecek zamanı da nereye atacağız? Habere atacağız. Gördüğüm bir iyiliği asla unutma demiş bana. Emretmiş. Emir kipini gördüğümüz zaman emir kipi dilek kiplerinden biridir diyeceğiz. Dolayısıyla farklı kip Adana olacak. Benimle birlikte 8. soruya hemen geçeceksin. Ne demiş 8'de bakalım. Emel kurmak fiilini tabloda verilen anlamlara uygun şekilde cümle içerisinde kullanmıştır. Ancak iki cümleyi yazarken cümlelerin yerlerini karıştırmıştır. Hangi cümlelerin yerleri değiştirilirse tablodaki yanlışlık giderilmiş olur demiş bana. Hemen okuyalım bakalım. 1. Geniş çöl ufukları arasında çadırlarımızı kurduk. Bir şeyi oluşturan parçaları birleştirerek bütün durumuna getirmek, monte etmek. Bu olur. Yani biri değiştirmemize gerek yok. Ben şu şıkları ne yaparım? Doğrudan elerim. 2. Kurduğu sofraya, yaptığı salataya git de bak. Kurduğu sofraya yani hazırladığı sofraya gir de git de bir bak demiş. Bu da olur. O zaman 2'yi de elerim. O zaman neyi bulurum? Cevabı buldum. Bak sorunun yarısında cevabı buldum. Niye? Çünkü şıkları eledim. Yine de kontrolümüzü yapalım seninle birlikte. Yalnız hayalle geçiniyorum. Ben yalnız hayal kuruyorum demiş 3'te. Bunu zihninde büyütmek diye vermiş. Bir de 4'ü okuyalım. Bayram Ağa uşakların söylediklerini kurdukça kurdu. Yani uşakların söylediklerini zihninde büyüttü. Dolayısıyla burası hatalı. Şurası düşünmek, şurası zihninde büyütmek olacak. Denizli'yi ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Ve birlikte hemen 9'a geçeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam yoktur? Örtülü anlam etkinliğinde bunu sana detaylı olarak anlatmıştım. Burada da tekrar anlatacağım. Osmanlı'da gündelik hayatın izleri şiirlere de yansımıştır. Buradaki D bağlacı örtülü bir anlam saklar. Şiirlere de yansımıştır dediğine göre sevgili öğrencim, şiir dışında başka şeylere de yansımıştır bilgisini biz buradan alabiliriz. İşte buna da ne deriz? Örtülü anlam deriz. B'ye bakalım. Nasrettin Hoca da erdemli insan olmanın yollarını öğretir. Yani Nasrettin Hoca dışında da erdemli insan olmanın yollarını öğretenler vardır. Örtülü anlamına buradaki DDA bağlacı sayesinde ulaşırım. C'ye bakalım.
Yalnızca doğayla iç içe olanlar hayvanları sevebilir demiş. Buradaki yalnızca ifadesi sevgili öğrencim örtülü bir anlam verir bize. Demek ki doğayla iç içe olanlar hayvanları sevebiliyorsa sevgili öğrencim, olmayanlar sevemez. Örtülü anlamını biz bu yalnızca zarfından ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Denizli'de hiçbir şey yok deriz. Hemen 10. soruya geçeriz. Aşağıda yer alan cümlelerdeki fiillerin anlam özelliklerini belirleyip ilgili kutuya yerleştiriniz. Anlam özelliği deyince aklımıza ne gelecek? İş fiili, oluş fiili, durum fiili gelecek. 4 dakikada anlam özelliklerini bulma videosunu kanala yükledim. Yapamıyorsan mutlaka izle diyorum. Hemen çözmeye geçiyorum. Elif nine ilaçlarını aldı demiş. Buradaki aldığı alıyoruz. Almak şeklinde bu şekilde yazıyoruz sevgili öğrencim. Almak, çekmek ve çalmak iş fiilidir. Neden iş fiilidir? Çünkü bunların önüne onuyu koyabiliriz. Onu almak, onu çekmek, onu çalmak diyebildiğim için bunlar nedir? İş fiilidir. Koşmak ve kalkmak ise durum fiilidir. Çünkü onu koşmak ve onu kalkmak diyemeyiz. Dolayısıyla ne yapacağız? Diyemediğimiz zaman bunları durum fiiline yazacağız. Solmak ve yağmak ise oluş fiilidir. Çünkü gerçekleşmesi için zamana ihtiyaç vardır ve kendiliğinden gerçekleşir. Şuraya yazıyorum bak. Kendiliğinden gerçekleşen fiillere, öznenin müdahale edemediği fiillere biz ne deriz? Oluş fiili deriz. Çiçekler solmuş diyor. Çiçekler buna müdahale edemez. Kar yağdı diyor. Kar benim canım istemedi, bugün yağmayacağım diyemez. O yüzden bunlara ne diyormuşuz? Oluş fiili diyormuşuz. Hemen benimle birlikte sen ne yapıyormuşsun? 11. soruya geçiyormuşsun. 11. Aşağıdaki fiilleri tabloda belirtilen ifadelere uygun olarak 3. tekil kişi ekiyle çekimleyiniz. Şimdi 3. tekil kişi ekini ben nereden bulacağım? Nereden bileceğim diyorsan hemen kişileri sayacaksın. Ben, sen, o. 1, 2, 3. 3 neymiş? O'ymuş. Yani bu fiilleri o kelimesine uygun çekimle demektir bu. O kurar, o kurmaz, o kurar mı yaptık? Olumlu, olumsuz soru yapacağız. Neden ar ekini getirdik? Geniş zaman kipini istediği için. Yani buradaki fiillerin tamamını o kelimesine uygun çekimlememizi istiyor sevgili öğrencim. Hadi gel çekimleyelim hemen. İkincisinde kaplamak fiilini vermiş, duyulan geçmiş zaman kipini istemiş. Duyulan geçmiş zamanmış olduğu için kaplamış dedik. Olumsuzu kaplamamış dedik. Sorusu da kaplamamış mı, kaplamış mı oldu. Hemen 3'e geçtik. Oynamak fiilini şimdiki zamanda istediği için kaplıyor, kaplamıyor, kaplıyor mu dedik. Çalışmak fiilini görülen geçmiş zamanda istediği için hemen ne yaptık? Di ekini getirdik buraya. Çalıştı, çalışmadı, çalıştı mı yaptık. Üflemek fiilini gelecek zamanda istediği için hemen buna bir ecek ekledik. Üfle ecek diyemediğimiz için araya bir tane yardımcı y sesi ekledik. Üfleyecek, üflemeyecek, üfleyecek mi yaptık? 6'da ışıldamak fiilini istek kipiyle çek demiş. Bak sevgili öğrencim, istek kipini yapamıyorsun, aman dikkat et. İstek kipinin eki EA'dır. Sen ışıldamayı istek kipi yap dediğim zaman Işıldasın dersen, yani sın eki getirirsen yanlış çözmüş olursun. O zaman emir kipi yapmış olursun. Aman dikkat et diyorum. EA getireceğiz. Işıldanın yanına bir tane A getirmek için mecbur yine yardımcı ses olarak Y'yi kullanacağız. Bunlara lütfen dikkat et. Her öğretmen sana bunları anlatmaz. Işıldaya, ışıldamaya, ışıldaya mı diyeceğiz ve 6'yı da bitireceğiz. Götürmek fiilini gereklilik kipiyle çekimleyeceğiz. Gereklilik kipi meli, malı. O zaman götürün yanına meli, malı koyacağız. Götürmeli, götürmemeli, götürmeli mi dedik sorusunda yaptık. Hemen durmak fiiline geçtik. Durmak fiilini emir kipi yapacağız. O dursun, o durmasın, o dursun mu yapacağız? Sevinmek fiiline geçeceğiz. İstek kipi istemiş. Yine yani EA koymam lazım. Sevinin yanına E koydum. O sevine, o sevinmeye, o sevine mi dedim ve doğru yaptım. Hemen 10.ya geçtim. Bırakmak fiilini koşul kipiyle yani SSA ile çekimlememiz lazım. O bıraksa dedik, o bırakmasa dedik, o bıraksa mı dedik ve seninle birlikte değerlendirme çalışmalarının hepsini yaklaşık 11 dakikada 12 dakikada çözmüş olduk. İkinci temada ne yapacağız? Görüşmek üzere. Ama sevgili öğrencim, konu anlatım videolarını ve özellikle yazılıdan önce yazılı çalışmalarını izlemeyen öğrenciler sınavdan 100 alamayacaklar. İzleyenler alacak. O yüzden lütfen takipte kal. O yüzden lütfen abone ol. O yüzden lütfen ama lütfen hoşça kalmayı unutma. Hoşça kal.